Sensiz nasıl üşüyorum biliyor musun? Hissedebilir misin sana olan hasretimi? Hiçbir zaman değil mi? Sen uzaklardasın diye seni hayal etmekten vazgeçmedim. Ben çok deli ve derin severim sevgilim. Aklın karışır, dilin tutulur. Söyle bana, ya sendeki yerimi bileyim ya da yalnızlığıma döneyim. Ey gülüşüne kurban olduğum, yalnız bana gül olur mu? Şiir gibi, türkü gibi öpesim geliyor seni. Yokluğun kadar değerlisin sevgilim. Seni uzaktan sevmek, sana dokunamamak kalbimi acıtsa da kalbin hep sende, sakın unutma bunu. Seninle yaşayamasam da seninle ölmeye hazırım ben. Sen benim hasretini çektiğim sevdanın ta kendisisin. Geleceksin bir gün biliyorum. Belki gün batımı vakti, belki Eylül başı ya da Kasım sonu. Unutma sevgilim. Ben seni her an bekliyor olacağım. Özledim. Seni çok özledim. Ne zaman seni düşünsem yine hüzün kaplar içimi. Veda çığlıkları yankılanır kulaklarımda. Anladım ki seni sevmek haram olmuş bana. Kimse yaklaşmasın isterim yanıma. Yine sözlerinle alevlendim, bir avuç küle döndüm. Öyle fırtınalar koptu ki yüreğimde, sen yine duymadın.